Günaydın arkadaşlar. Dışarıda birkaç işim vardı. Bu ara sabah akşam demeden iş güç çıkıyor. Bulunduğumuz binaya yönetici olunca biraz böyle oldu arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bir piyasanın tozunu alalım. Tık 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 tık. Bilançolara şöyle bir göz atayım. Migros 156 milyon bilanço açıklamış mesela. Beklenti neymiş Migros'ta? 69 milyon. Migros bilançonun üstünde bir kar açıklamış beklentinin. O da zaten bakın future'da hemen yansımış arkadaşlar. Vadeli tarafta. Yükseliş devam eder. Güzel bir bilanço. Tabii ufak tefek geri çekim olabilir ama devam eder. Petkim 979 milyon kar beklentisi varmış. Petkim 1 milyar 702 milyon kar getirmiş. Bu da çok iyi bir bilanço arkadaşlar. Petkim nerede? Petkim ama biraz nötre yakın. Yani bir yukarıda açmış, tekrar aşağı doğru gelmiş. Bu yukarı doğru devam etmesi beklenir arkadaşlar. Eğer iyi bilançoyu cezalandırmayacaklarsa Petkim'in bilançosu çok iyi. Yani gerçekten çok güzel bir bilanço gelmiş. Çünkü 1 milyar 700 milyon, yani 700-800 milyon fazla. Evet arkadaşlar, sakallar gitti, sakallar. Ve bıyığı yanlışlıkla biraz derin aldık. Ondan sonra mecbur komple kestik. Bu biraz gelmiş hali sakalın yani. Sakalın biraz toparlamış hali. Onun için cuma günüydü. Cumartesi, pazar 2 gün geçti yani üstünde. Neyse, başka iyi bilanço bakalım. Koç Holding 4 milyar 105 milyon kar getirmiş. Koç Holding'in beklentisi 3 milyar 143 milyonmuş. Zaten Koç Holding de bunu bayağı güzel fiyatladı. Bakın Koç Holding yine %1.82'de arttı da. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yabancı zaten ne yapıyor? Fiyatlayacağını fiyatlıyor. Yani bu üçüncü çeyrek hakikaten ciddi anlamda BIST 30 şirketlerini zirvelere götüren, coşturan, uçturan, kaçtıran bir bilanço dönemi oldu. Yani müthiş karlar, hakikaten müthiş karlar.
Enka 1 milyar 147 milyon kar bekleniyormuş Enka'da. Enka'dan 1 milyar 143 milyon kar gelmiş. Ne diyelim? Nötr diyelim. Nötr diyelim. Başka ne var? Başka beklentisi olan yok ama hani birçok bilanço var açıkçası. Hani iyi kötü olarak nitelendirdiğimiz zaman yani dikkat çeken mesela Deva'nın biraz zayıf bilanço gelmiş. Doğan Holding çok zayıf gelmiş bilanço. Enka'nın bir önceki çeyreğe göre zayıf ama beklenti zaten bu mihvaldeymiş. Erbos bir önceki çeyreğe göre zayıf bir bilanço gelmiş. Ondan sonra Migros çok iyi bilanço. ÖzKG'ye biraz zayıf bir bilanço. Petkim de iyi bilanço olarak adlandırabiliriz. Bugün akşam Alark gelecek. 415 milyon kar beklentisi var. Bimaş'ın bilançosu gelecek. 745 milyon kar beklentisi var. Alark'ın grafiğine bakalım bir. Alark da yukarı doğru devam eder muhtemelen. Bunda çünkü şöyle bir şey var. Alark da çok iyi bir beklentisi yüksek olan şirketlerden birisi. Bir önceki çeyreğe göre %300 kar artışı bekleniyormuş arkadaşlar. Onun için önemli bir bilanço. Şimdi endekse baktığımız zaman arkadaşlar zirve seviyesine geldik. Normalde şu bölgedeyken hatırlıyorsanız demiştim ki hani short açmayın Viop tarafında. Eğer short açmayı düşünenler varsa short açmayın. Burada birazcık bekleyin. %2,5, %3'lük bir marj daha var. Önce bir yolu görün, bir sat pozisyona gelmeden satış yapmayın diye. Burada bir silkeleme yaptılar. Bakın daha sonra gap'li yukarı atıp devam ediyorlar. Bu piyasa şimdilik yoluna devam ediyor. Çok güçlü bilançolar da geldi. Bu bilançolar bitene kadar bence yolculuk devam eder arkadaşlar. Hani teknik olarak peki daha nereye kadar gidebilir dediğimizde hani açıkçası böyle bayağı güçlü bir yükseliş trendi içerisindeyiz. Artık şu direnç bölgesini yani 1580, 1590, hatta ben şurada son bir tanesinde tepeleri birleştirmiştim şöyle. Şöyle bir şey yaptığımız zaman 1610 seviyelerine kadar, tamam mı? 1610 seviyelerine kadar, 1608, 1610 buralara kadar sarkma ihtimali var endeksin. Bu bölgeler bizim için uzatma bölgeleri. Bu bölgelerde zikzaklar yaşanabilir. Sert düşüşler, sert yükselmeler, enteresan, anlamsız hareketler olabilir. Düşünce niye düştü, yükselince niye yükseldi diyebileceğimiz <clears throat> fiyatlamaları yaşarız.
Ondan dolayı arkadaşlar bu bölgede panik yapmadan sakinlikle kendi hissemizde, kendi hissemizin stopunu ya da hedeflerine odaklanarak burada işlemlerimizi yapmamız gerekiyor. Piyasa düşmesine rağmen hissemizde güçlü bir hikaye varsa, güçlü bir bilanço varsa ufak bir gevşeme yapar ama yoluna devam eder. Bakın Türk Hava Yolları'nı görüyorsunuz. Türk Hava Yolları daha geçenlerde bakın buralardaydık. Şurada biz Türk Hava Yolları ile alakalı olumlu bir şeyler söyledik. Şu bölgedeyken biraz işte yayınlar başlamıştı. Ve ardından şöyle 2 günlük bir düşüş gelince hemen laf söz olmaya başlamıştı. Bakın bugün buradaki düşüşün ufak bir düzeltme hareketi olduğunu, hatta aslında şöyle baktığımız zaman düşeni çizdiğimiz zaman da çok beklenen bir düşüş hareketi olduğunu bariz bir şekilde görüyoruz. Yani bu işin doğası zaten bu. Ardından desteğe kadar geliyor. Bakın çatır çatır da yükseliyor. Şimdi vadeli işlemler piyasasında şu destekten alsan buraya kadar tutsan %26 yapar. Ortalama 7 kaldıraç desen bakın arkadaşlar 26 çarpı 7'den %182 buradan para kazanılır. Bakın %82 değil %182. Yani müthiş bir karlılık. Onun için doğru yerde doğru pozisyon alırsanız, vadeli işlemler piyasasında da işlem yapabiliyorsanız, doğru akımın içerisinde olduğunuz zaman para kazanırsınız. Vadeli işlemlerde insanın yapmış olduğu hata şu. Aa, Türk Hava Yolları çok yükseldi, dur buna short açayım. Hayırdır? Niye short açıyorsun? Adam arkasına almış havayı, gazı gidiyor. Kötü bilanço olan bir şirket varsa git ona short aç. Niye iyi bilanço gelmiş bir şirkete çok yükseldi diye short açıyorsun? İşte bunlar vadeli işlemlerde strateji değişir. Vadeli işlemde hisse senedi gibi dur şundan alayım bu tepki verir falan, böyle flu bölgelerde pozisyon açılmaz. Net görüntü olacak. İyi bilanço, iyi bilanço. Düşeni kırıyor, düşeni kırıyor. Yapıştır abi. Yapıştırdık. Hop. Nereye kadar süreceğim? Ne zaman sat derse o zamana kadar süreceğim. Yani belki 20 liradan sonra sat gelecek. Onun için sürebildiğimiz kadar sürmemiz lazım. Çünkü katlaya katlaya burada kar ediyorsun. Ki şöyle 20 liraya kadar da gitme ihtimali yüksek. Şimdi onun için arkadaşlar bilmiyorum şu anda içinizde kaç kişi vadeli işlemlerle uğraşıyordur. Hem spot olsun hem vadeli olsun bir hisse, tamam mı, kırılma bölgesinden önce, yani güçlü akıma başlamadan önce her türlü bıktırma, silkeleme, efendime söyleyeyim anlamsız, manasız, uyuz hareketler, bu yavaş hayvan var ya, yavaş hayvan hareketlerini yapar. İki ileri yapar, bir geri yapar, üç geri yapar, iki ileri yapar falan, lanet olsun dersin. Onun için bölgenin içerisinde almak stres yaptırır ama ucuz alırsın. Bölgenin dışında ise bakın kırılma olduktan sonra da rokete bağlar. Orada da güçlü para kazanırsın ama kar marjın biraz azalır. Birini tercih edeceksin. Ama vadeli işlemler için kırılmadan sonrası almak daha mantıklı. Çünkü vadeli işlemde çok zamanın yok. Şimdi bir şöyle endekse bir göz attık. Dolara bakalım arkadaşlar. Dolarda da açıkçası yukarı doğru tırmanış devam ediyor ufak ufak. Burada yukarıda 9.85 var.
Aşağıda da şuradaki ara desteğe bakmak lazım bence. 9.62, 9.63 seviyesi var. 9.63 altına inmediği sürece dolarda yukarı yükseliş devam ediyor. Bakın ayın ilk haftasını bitirdik. Ayın 3. haftası yine ne var? PPK toplantısı var. Yani bir hafta sonra arkadaşlar ne olacak? Tekrar faiz gündemi ortaya gelecek. Yani faizler arttırılacak mı, indirilecek mi, indirilmeyecek mi diye. Bundan dolayı doların ateşi tekrar yükselebilir. Ondan dolayı dolarda hani 9.63'lerin açıkçası altına gelmesini pek beklemiyorum. Ama olur da olumlu gelişmeler olur. Amerika ile olumlu, ılımlı görüşmeler olur. Bir şeyler olur. Para akar falan. O zaman iş değişir. Ama şimdilik durum bu. Piyasanın da şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Bir yerden sonra bir ülkenin ne kadar olumsuz olursa olsun o olumsuzluğu zaten fiyatlamış olur. Fiyatlamıştır ve o olumsuzluk üzerinden yeni fiyatlamaya geçer. Yani onu kanıksar. Tamam der, bunu kabullendim. Bunu hesaplayarak hamlemi yapacağım der. Ondan dolayı dolarla belki bu kadar uğraşmaktan da vazgeçebilirler. Bu şey değil. Yani piyasanın artık bu bütün olumsuzlukları fiyatladı. Dolar bazında çok ucuz. Yani öyle bir olay vardır ya, işte dolar bazında çok ucuz ya da o yeni olumsuz fiyatlamayı önümüzdeki seneye atmıştır. Demiştir ki zaten biz 2021'i yeteri kadar dolar noktasına fiyatladık. İstediği kadar faiz indirsin. 2022'de başlayalım biz ona gibi bir düşünce yapısı olabilir. Çünkü dolar aldıkça hisse senedindeki kar marjları sonuçta törpülenmiş oluyor. Biraz oradan şey yapabilirler. Hareketi biraz yavaşlatabilirler ihtimal. Şimdi Trabzonspor tavan yaptı. Beşiktaş düştü. Fenerbahçe düştü. Evet, demiştim ki Trabzonspor zaten primli. Beşiktaş'ın yenerse eğer Beşiktaş'ta daha iyi bir marj var. Yani yenemezse de çok düşmez demiştim. Bakın Trabzon %10 yaptı ama Beşiktaş %5 düştü. Yani çok da düşmedi. Bu yarın bir gün Trabzon'un bir puan kaybında. Tabi burada ben Trabzon'u sevmiyorum, Trabzon puan kaybetsin kafasında değilim ama yani şimdi şurada Beşiktaş'ın şu durumda olduğu zaman yani kim istemez ki şuradan şöyle bir roketleme yukarı doğru gitsin. Bunun olması için de Beşiktaş'ın biraz tırmalaması lazım yukarı doğru. Yine Trabzon şampiyon olsun ama arada 3 puan olsun, 2 puan olsun, 5 puan olsun. Yani tutup da 10 puan olmasın yani. Fenerbahçe zaten sene her sene olduğu gibi kanser edici bir tarzı var. Galatasaray'da zaten Fatih Terim de son günlerini yaşıyor bence. Artık onun da çok kredisi kalmadı. Aynı Ali Koç'un kredisinin de artık bittiği gibi. Hiç kimsenin sınırsız kredisi yoktur.
Ama Trabzonspor Token'den bu hafta yalan olmasın 7000 lira falan para kazandım. Sadece o Beşiktaş bir gol attı ya. Ondan sonra bir alım, sonra Trabzon gol attı. Sonra ardından satış bir 40'lardan alıp 40 44 4 44 buçuklardan falan satınca böyle bir 6-7 bin lira kar oldu. Allah bereket versin. Hafta sonu çalıştım yani. Hafta sonunda para kazandım. Evet arkadaşlar, piyasa olumlu, hisseler olumlu. BIST 30'daki şirketlerin birçoğu çok olumlu arkadaşlar. Onun için müzik devam ediyor. Müzik devam ediyorsa dansa da devam ediyoruz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Akşam yayınında soru cevaplar yaparız bol bol. Orada aradığınız zaman bakın arayan arkadaşların telefonlarını arayan arkadaşların sorularını alacağım. Çünkü burada çok hızlı, seri bir şekilde sorular geliyor. Hiçbirine bakma imkanım yok. Ama telefonu açtığınız zaman hem muhabbet ederiz arkadaşlar. Hem hani aklınıza grafikle alakalı, teknik analizle alakalı soru gelir, temel analizle alakalı soru gelir, piyasayla alakalı yorumlayamadığınız bir soru gelir. Hem bunları sorarsınız, bunları konuşuruz. Hem de hisse senedi sorarsınız. Rahat rahat hisse senetlerini analiz ederiz. Hem de ben de sizin sesinizi duymuş olurum. Burada tek başıma vır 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 konuşan bir adam gibi değil de muhabbet ediyormuş gibi bir durum oluşur arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.